Evet arkadaşlar, bugün bayağı öldürme oldum, 6400. Az önce bilgisayarda oynadım. 2000 öldürme yaptım. Ay, 200 öldürme daha yaptım az önce bilgisayarda. Şimdi buradan devam edeceğim ama bilgisayarda tabii ki daha kolaydı. Herkes artık benden korkuyordu ama nerede bu sunucu, o sunucu değil. Bir de burada ben daha kötü oynuyorum. Tablete alışık değilim. Tablet, yani bilgisayar daha güzel. Tablete alışayım da bilgisayar daha güzel.
Dur biraz.
Öldüremedim. <clears throat>
Aa, ben neymiş? Neyse.
Gel.
Evet. Ben sadece bir tane mi kazmıştım lan? Ben bayağı bir kazmıştım.
Aa. Aa. Ya. Zıplayamadım. Aa. Tamam. Evet. Lan. Ne oluyor? Heh, tamam geldim. Şu kontrolü yapamıyordum az önce. Ne oldu anlamadım. Oo, Enes geldi. Ah, ah, ah. Bye bye. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan nasıl? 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 Öl lan. Ya bak. Ben bir silah doğru düzgün tıklayamıyorum. Ben bir de tıklamaya alışmışım. Bilgisayarda bir de tıklıyorum. Shift lock'a basıyorum. Anında oluyor. Bu da çok yavaş.
Yok ya, bu yeter daha bunları yapayım.
Ay, ölmüyorsun bir türlü. Neden? Öl.
Aa, hayır.
Böyle olur. Öl.
Aa, tamam çıktım. O kamerayı çok güzel oynatıyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Kamerayı oynatmayı öğrendim.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Doğsana gibi. Doğ. Lan. Doğsana. Doğmayacak bu belli. Dur bir dakika. Şurada beklesem doğar mı?
Taşınacağım abi.
Şurada. Doğdu. Öl. He, ne oldu? Ne oldu? Fake attım sana. Ha, fake diye böyle oldu. Ha. Ha.
Bunları ne yapabilirim ya?
Bu videoyu izlersen, izliyorsan bana ez.
Benim derim bile yok ki benim. Derim olsa paket yapardım.
Zaten bu dilde olmayabilirsin.
İki üstünde paket bile var mı?
Yani ben <clears throat> Türk'üm tabii. O yüzden Türkçe konuşuyorum. Yani ne bekliyorsun? Ben Türk'üm ama bana Vietnam'dan falan abone olanlar var. Ben ne yapayım? Yani sessiz video çektiğimde İzleyebilirsiniz. <laughs> Lan gelmiş. <laughs> Ne oluyor?
Bunu buraya koyayım biraz.
Hayır, yine kontrole gitti. Hayır. Hayır, kontrol niye gidiyor?
İnek, inek, inek.
Kontrol yapamıyorum. Bilgisayarda bu sorunlar da olmuyor işte. Normal oynuyorsun. Sen niye doğdun lan? Doğduğunda pişman olacaksın. <laughs> Oğlum ayo. Ölsen artık. Oğlum öl. Ölme neyse. Ya lan. O da silah almış. Yani kılıç. Keşke alsaydı. Öldüremez. <laughs> Ölmüş lan. Böyle oynasam. Ha, böyle daha iyi. Tamam, ben böyle oynayacağım. Tablette böyle oynayacağım. Bilgisayarda dış kamerayla üçüncü şahıs oynayacağım. Ama burada birinci şahıs daha iyi oluyor.
Hayır. Ah, o demir.
Kardeşim de o da çığlıklar. <laughs> Ya. Ne böyle olur. <laughs> Oy sen de böyle olur.
Hemen eşya yapma masası çıktı.
Sen neredesin? Diğeri de. Suda ne yapıyorsun? I have a new. I have a new ne? Öleceksin lan.
Şurada ne yapacaktım?
I have a new. Ne diyorsun? Benim beynim öldü. Abi sen niye ölmüyorsun?
Onu kazandım.
Ölsene oğlum.
Oğlum var ki.
Öl. Öl ya of. <laughs> Şöyle demedim, ne oluyor?
Sadece 4 tane yapabiliyorum. Tamam, biraz odun kazmam gerekebilir.
Seç şuradan alttan bir tane kılıç. Öl. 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 Bilerek seçmeye al ben bu kılıcı. Yoksa ben bunu seviyorum. Hadi hadi. Türkçem biraz kötü çünkü boşver, çok hızlı konuştuğum için.
Olta neden yok? Neyse.
Çok hızlı konuşmasam iyi. Bir de mikrofonda sesim kötü çıkıyor. Aslında sesim o kadar da kötü değil. Bir de o kadar da peltek değil.
Çubukmuş ya.
Oğlum sen niye ölmüyorsun? <laughs> Peki önümü görmedim. Yok. Neyse, silah seçeyim artık. Acaba silahla nasıl oynayacağım?
Güzel geçtim.
Bekle şunu yakınlaştırayım. Tamam. Şöyle. Öl. He. Dur. He. He. Ananı. Vuramadım. Hadi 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 hadi. Tamam, plazma seçtim. İyi bu.
Demir.
Öl. <clears throat> Böyle ölürsün. Tamam. Orada birini mi gördüm? <laughs> Böyle oldu ha.
Ben neden hızlı yürümeye çalışıyorum da hiç.
Oğlum cidden ölmedim mi?
Böyle böyle. Abi bak böyle.
Aybars ne yapıyorsun? Sus, ben şu an videodayım.
Böyle şöyle.
Sen bana videodayken bakmıyorsun. Ben sana niye bakıyorum? <laughs> Salak. Lan! Ne gördüm ama silahım olsaydı.
Şey yok FNF oğlum, sen şu an Roblox oynuyorsun.
Doğru. Ama yine de onun için bak. Dur bir dakika.
Çık.
Burası maden mi? Oley maden.
Vuramadım. Vuramadım. Ay, ay, ay. Ne yapmayı düşünüyordum ki?
Bir de bok gibi bir maden. Hiç bir şey olmayan bir maden.
Tamam, artık kılıç seçmenin zamanı geldi. Oo, ben bu kılıcı seviyorum ama katana gibi olsaydı daha iyi olurdu.
Domuz var. Domuz, domuz, domuz.
Çünkü katana gibi gözüküyor ama ölmüş. Ölmemiş. Ya neyse, ikili seçim. İkili seçmek daha güzeldi. Bilgisayarda da ikili seçince daha güzel öldürüyorum. O yüzden al sana seçmiştim. Öl. Ben tekli mi seçmiştim? Yoksa bana mı öyle geldi? Neyse şunu seç.
Ben tam nereye?
Lan yukarıdan cesedim. <laughs> Tamam öldü. Burada birisi vardı sanki, ben mi gördüm yanlış? Ben yanlış görmüşüm. Ha bir de gözümle insanları arıyorum.
Evet, hızlı neden yürüyemiyorum ya?
O yüzden al işte bu kadar da öldürmem var.
Ben şu falan var.
Ha, öldü işte böyle. Burada pro gözükmüyor olabilirim ama bilgisayarda bayağı iyi öldürüyorum insanları ama iyi işte. Ve Gumball içinde heyecanlıyım. Gumball falan biraz. Kardeşim de öyle.
Ha, demir.
Biraz diye atladı direkt. <laughs> Onlar nereden geldi? Bir dakika lan, birinin adı Herobrine miydi? Yok değilmiş. Hero babaymış. Türk herhalde. Ay midemde gaz oldu. Öl. Ya ben niye onu yapamam? Bilgisayarda bazen yapabiliyorum. Bir de çabuk. Öl. <laughs> Bu kadar kolay. Bilgisayarda kasınca daha zor bir şey yapıyormuş gibi görünüyorum ama burada çok kolay gibi gözüküyor çünkü kasıyorum. Yani kasmıyor.
Burası da neresi? Güzel, bu madene benzemiyor ama bakacağım.
Abi niye hiçbir şey koymadın envantere? İnsan bir şey koyar bari.
Lan attım.
Yani.
Hayır.
Gerçi nasıl koysun ki, öyle bir şey yok.
Gel buraya.
<laughs> Spam tıklıyorum ya kadar. Sen de ne yapıyorsun ya? Beni mi vurmaya çalışıyorsun? Ha, bundan sonra silah... Öl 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 öl. Öl tamam öldü. Öl. Ya nasıl?
Eskiden hala yeni bırakıyorum.
Nasıl? Nasıl? Ne oluyor lan? Light Bringer. Al sana Light Bringer. Allah belanı vermesin. Ya şimdi dibimde buldum. Böyle olur. Ve ben niye ikinci kata düşmedim ki? Birinci kata yani aslında üçüncü kat değil, ikinci kat. Çünkü birinci kat zemin katın yukarısında. Ve biz şu an zemin kattayız. <laughs> Ya ben niye oraya vurdum yanlışlıkla?
Tam kazalım.
Öl. Böyle oldu, havalı. Aslında o kadar havalı olmadı. Bilgisayarda daha çok havalı oldu ama video çekememiştim.
Ne? Burası da abi bir madene mi açılıyor?
Öl. Tamam.
Yerin altında her yer bir madene açılıyor.
Ha böyle olur. Ha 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 ha. Yaz yapamadım.
Oğlum sen de ne yapıyorsun gebelik? Ben şimdi seni öldürmüyorum. Çıktı gel. Çıkmasa iyiydi. O yüzden ben gidip ne haber? Ne haber? Ne haber?
Yine bir tane maden.
Ne haber? Ne haber? Ne haber?
Vay, nasıl bir maden?
Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber?
Ha, demir.
Sinirli ne haber? <laughs> Aşağı in, yukarı çık. Tamam. Zaten aşağıdaymış. Şunu seç. Böyle yap. Sağ. <laughs> Ama olmadı tabii. O yüzden silah seçeceğim yine. Bir de çok güzel bir silah olması lazım ki insanların geberteyim. Mesela doğal prizmatik. Çok güzel. Hem havalı hem de ikili. Tam 5'e 5 otellik. <laughs> 5'e 5 otellik. Sana ne yapıyorsun? Kimden saklanıyorsun? Çünkü benden saklaman lazım. O da beni öldürdü. Biraz havalıydı ama bana. <laughs> Tamam, yapabildim. Biri yok değil mi burada? Aa. Ya. Oğlum sen ta oradan mı doğru? <laughs> Burada birisi varmış. Hem de en iyi arkadaşım. Tamam. Lan öleceksin. Tamam, ne yapmaya çalışıyorsun? Dur. Gerçi ben ne yapmaya çalışıyorum? Bir dakika. İttirmeye çalışıyorum da dur. Öne doğru ittirsem. İttiremiyorum. Aa, önden ittirebiliyorum. Ben seni ta bir uca taşıyacağım, tamam mı? Lan önden çıktım. Bu kadar şey dayanamadım. Abi nasıl öldürdüm ben? Bilgisayarda olsaydı. Oğlum sen ne yapıyorsun? Hey. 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 Tamam, öldürdüm en azından. Lan. Lan ben 809. Bir dakika, ben bunu biliyorum herhalde. Lan bu şey. Önceden tanıştığım bir adam. Bir dakika. Dur dur. Sus.
Neyse. Türk herhalde. O yüzden arkadaş olmuştum hatta. Ya niye bunlar yok? Biraz bekleyelim belki. En azından zaten şeyimiz var. La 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 la. Lan ne oluyor? Geldi mi? Gelmiş. Ya illa aşağı düşmek zorundasın değil mi? İlla aşağı atlamak, kendini sakatlayıp öldürmen lazım. Abi ben niye öldüremiyorum? Fake atmak istiyorum ben. Fake. Allah belanı senin. Öldürmesen ne olacak sanki? Ya ben senin arkadaşım. Ben niye öldürüyorsun? Ben niye öldürüyorum? Ben senin arkadaş oldum o kadar. Arkadaşına ihanet etti. Ve bunun suçunu <laughs> ya öldüremedim. Öl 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 öl. Ben seni buymuş lan. Ya senin içinden geçeyim. Senden bayağı öldürmelik adam, ben ne düşünüyorum? Hala büyük kalmış metin boyutu. Allah ne yapmasın? Bazı şeyler yapmışım. Daha ne yapayım? Böyle mi? Böyle olması gerekiyormuş. Her şey tamam. Maksimum ayarlar. Bütün ayarlara bakıyordum. Bir şey yok tamam. Öl. Olmadı biz. Gel lan. Ya of, öldüremedim. Böyle gıcık oluyorum. <laughs> Bilgisayarda olsa öldürürüm belki.
Lan abi.
Ne?
Chunk 2 chunk. Ama hala çok iyi. Ay chunk 3 chunk. Ay 5 chunk.
Oğlum tabii oğlum. He.
5 chunk 5 chunk.
Ya oğlum iki chunk fark. Ya oğlum ben bir çıkamam. İki chunk fark ediyor sana. İki chunk ne yapacak? Oğlum. <laughs> He böyle oldu.
Ne? Ben döndüm döndüm.
Dur.
Çok da uzağa gitmemişim.
Başkası var mı? Başkası var mı? Yukarı çıkıyor mu? Ne yapıyor?
Biraz daha fazla.
Evet buraya doğru geliyor. Öleceksin. Ben de aşağı gidip kendimi sakatlayacağım. <laughs> Ne yapıyorsun? Hile yapacak. Hile yaptım sanacak adamlar. Sen ne yapıyorsun?
Bayağı bir kasıyor abi. Ama.
Ya ananın ya Marcos'un bu da diyor. Neye bu da? <laughs> Cidden bu demek. Olmadı. Alo.
Abi bak 9 chunk'ta bu.
Doğar mısın artık?
Abi 9 chunk'ta böyle.
Oğlum doğ. 9 chunk. Oo bayağı kasıyor. Zaten 9 chunk'a gerek yok bizim. Video çekmiyoruz ki oğlum.
Bayağı bir hile görüyor lan.
Daha doğrusu çekemiyoruz. Oğlum sen de ne yapıyorsun? He. Tamam. <laughs> Lan ses çıkmadı.
8 chunk nasıl?
Bir de Marcos ya, tam Marcos da gelse ne güzel olacak diyor. <laughs> Marcos da geldi. <laughs> Gel lan. Bu da bir yerdesin değil mi? Evet.
7.
Sen ne yapıyorsun? Öl. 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 Tamam. Bir tek kişi kaldı, o da şurada bir yerde içeride.
Ama 7 yapsak iyi.
Heh, aynen burada.
Ben bir iki chunk düşürsem nasıl yapacağım ya?
O da Marcos. Marcos. Lan kim öldürdü onu? Marcos'u kim öldürdü lan onu? Benim kurbanım da o. Şuradan mı?
Burada olmalı.
Oy 10 saat. Bu çankta birdenbire çok fena artmaya başladı.
Buradaymış. He.
Hadi kapatın. 5 dakika da geçmiş hadi.
Tamam. Bu kadar.